Bim on üç Temmuz kataloğunda bayram temizliği ve iç çamaşırı ürünleri var. Hızlı hızlı birlikte bakalım. Turna ayçiçek yağı beş litrelik bidonunda elli dokuz lira küsuratları yuvarlıyorum. Artmatik'ten toz deterjanda sekiz kilosu otuz T L, güzel bir fiyat bence. Bingo konsantre yumuşatıcı ikili paketiyle otuz üç lira. Bindaktivit'in premium bulaşık makinesi tableti altmışlı kırk beş lira. A B C'nin yüzey temizleyicisi iki buçuk litrelik iki farklı kokusuyla on bir elli. Domestos'un beş litrelik çamaşır suyu otuz lira. Resmi katalog ürünleridir arkadaşlar bunlar. Shine sıvı bulaşık deterjanı iki buçuk litrelik on iki elli. Bindaktivit'in bulaşık makinesi temizleyicisi ikili beş lira. Bindaktivit'in bir de bulaşık makinesi kokusu var. beş T L limonlu koku. Cillit Bang pas ve kireç çözücü bir litrelik on lira. Cillit Bang'in bir de mutfak için yağ ve kir sökücüsü var. Onun da fiyatı aynı. Cif'ten Ultra Güç çok amaçlı sprey on bir elli bir litrelik spreyi ile. Bindaktivit'in çamaşır makinesi temizleyicisi beş lira iki yüz elli mililitre. Kosla Vanish leke çıkartıcı iki litrelik yirmi lira. Bayram temizlik ürünlerinin vazgeçilmezlerinden sekizli bez yirmi beş lira. mister Green'in bulaşık süngeri de onlu paketiyle beş T L. Bim aktüel ürünlerinde iç çamaşırları da var. Hanımefendiler için ağırlıklı otuz beş lira takım. Ka-, yine şortlu saten takım bedenleri var kırk lira pembe renkli. Casilli üçgen lastikli bralet çeşitli ölçüleriyle otuz üç lira. K-, uzun kalın askılı dantelli bralet de var. Farklı renk ve bedenlerde yirmi üç lira. Miss Coco Vortex saçaklı dantelli atlet yirmi T L. Dolgulu sütyen takımı iki farklı rengiyle yirmi yedi lira. Bim indirimlerinde on üç Temmuz'da likralı kaşkorsa slip on beş lira üç farklı renkte. Comfort Family hanımefendiler için desenli slip ikili on iki T L. Comfort Family kadınlar için bato slip ikili on beş lira. Casilli boyun bağlamalı üstlü şortlu saten takım kırk beş lira gri renkli. Casilli'den balenli dantel sütyen yirmi yedi lira beyaz renkli. Casilli V detaylı sütyen bedenleriyle kırk T L. Casilli'nin üst cepli şortlu takımı yavru ağzı rengiyle kırk T L. Comfort Family kadın bambu atlet on üç T L üç farklı renkte. Comfort Family'nin meyve baskılı çorapları dört elli tanesi. Kadınlar için suba ince çorap üç farklı renkte üç elli. Casilli dantelli sütyen takım siyah renkli kırk beş lira farklı bedenleriyle. Calgon çamaşır hijyeni beş yüz gramlık ambalajında on üç lira. Parex'in kilitli poşeti on iki tane var içerisinde dört T L. Çekmece dolap koku kesesi üçlü sekiz lira. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yara bandı dört elli. Bim on üç Temmuz aktüel kataloğunda Dentbo bambu diş fırçası on iki T L. Hijyen V C temizleyici aktif köpük beş yüz mililitre on iki lira. Güldal ocak fırın köpük temizleyici beş yüz mililitre yedi elli. Golden Rose mini seyahat seti on beş lira üç farklı rengiyle.
Engie vücut spreyi yüz elli mililitrelik dört farklı kokusuyla on lira. Power Sense kürdanlı diş ipi elli tane var içinde sekiz lira. Comfort Family erkekler için de yine bir şeyler getiriyor BİM on yedi T L atlet. Comfort Family kız erkek çocuklar için atlet üç on yaş aralığı on sekiz lira. Comfort Family'nin kız çocuklar için slipi beş tane var içerisinde yirmi lira. Çizgili ve jakarlı bebek badisi, bebekleri de unutmamış sekiz lira. Son ürün körüklü pipet elli tanesi dört elli.